Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeği için yapabileceğiniz çok pratik bir fırın yemeği tarifim var. Birazcık ketçap, bir yemek kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı biber salçası. Bunları bir karıştırıyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da kekik. Bunların hepsini tavuğun üzerine alıyorum arkadaşlar. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar da süt ilave ediyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce bir karıştıracağım. Bunu bir saat önceden yaparsak daha iyi olur. Baharatlarla tavuğumuz daha güzel bir lezzetlenir. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum üzerine. Benim vaktim olmadığı için bekletmedim ben. Hemen yaptım. Ama eğer sizin vaktiniz varsa bir saat kadar bekletirseniz daha lezzetli olur. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum butları. Patatesleri bu şekilde halka halka doğruyorum. 5-6 tane büyük boy patates kullandım. 2 tane domates, onları da halka halka doğradım. 2 tane mor soğan, 1 tane beyaz soğan doğradım. 2 tane de charleston biber doğradım. Bu şekilde hazırladım hepsini. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Patatesleri tepsime bu şekilde diziyorum. Çok pratik bir yemek arkadaşlar. Bu yemeği misafirleriniz için de yapabilirsiniz. Hem pratik hem de lezzetli oluyor. Evet, tamamını bu şekilde dizdikten sonra şimdi üzerine tavukları diziyorum. Şimdi aralarına doğradığım domatesleri, soğanları yerleştireceğim.
Malzemeleri de açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Domatesleri ve soğanları dizdim. Üzerlerine de biberleri koydum. Görseli de bir harika oldu. Pratik ve lezzetli bir fırın yemeği, mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Tarifimi eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa da yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı salça, üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Bir bardak da su ilave edip bunu güzelce çırptıktan sonra yemeğimin üzerine dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde döküyorum. 3-4 diş de sarımsak atıyorum aralarına. Sarımsak da çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi üzerine ıslattığım yağlı kağıdı kapatıp 200 derecelik fırınımda pişiriyorum. Gördüğünüz gibi yemeğim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Nar gibi kızardı. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi sizlere patatesleri ve eti de göstereceğim nasıl olduğunu. Yanında pilav ile servis yapıyorum. Şimdi etin ve patatesin de nasıl piştiğini göstereceğim. İnanın çok güzel pişmiş. Denemek isteyenlere de şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka güzel videolarda ve başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.